Merhaba arkadaşlar, Kripto Analiz Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin değerlendirmelerine bakacağız. Biliyorsunuz boğa piyasasına artık girdik. 2024 yılı Bitcoin yılı olacaktır. Bu yüzden önümüzdeki dönemlerde hangi fiyatlamalar olabilir? Yatay mı gideriz? Nasıl olur? Bunu grafik üstünde inceleyeceğiz. Kanalıma abone olup Telegram sayfamıza katılmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, Bitcoin grafiğine baktığımız zaman Bitcoin şu an 39.500 dolar civarlarında bir fiyatta işlem görüyor. Şimdi daha önceki videolarımızda baktığımız zaman genel piyasada arkadaşlar dip olduğunu buralarda söylemiştik. Dipleri yakaladık. Uzun bir boğa koşusu gelmiş 2017'de. Tekrar ayıp modu 2020'ye tekrar boğa geldi. Tekrar 1000 günlük bir düşüş ve 1000 gün doldurmaya arkadaşlar bir hafta kaldı. Yani önümüzdeki haftalarda artık resmi olarak boğa piyasasına grafik üzerinde gireceğiz. Bunu da buradan detaylı bir şekilde size bildirmek isterim. Günlük grafiğe baktığımız zaman 39.500 dolar civarlarında yükselen tepe yapa yapa gidiyor. Yani günlük mumlar çok güzel ilerliyor. Yükselen tepe yapması ve yavaş yavaş volüte hareket etmemesi, sağlıklı gitmesi, sağlıklı yükselişi budur. Şimdi bazı arkadaşlar böyle diyebilirler. Çok çıktı, biraz daha düzeltme yapmasını beklerim diyebilir. Arkadaşlar unutmayın, boğa piyasasında yükselen tepe yapa yapa gider. Aynı şu şekilde. Sen düşecek diye beklersin ama o devamlı çıkar. Daha önceki boğa piyasalarında olduğu gibi. Sen düşecek diye beklersen çok beklersin. Çünkü boğa piyasası başladığı zaman genelde hep arkadan baktırır. Bu yüzden bunun adı yükseliş boğa piyasasıdır. Hacim giriyor artık. Global piyasada da spot EFT olayları başladı. Bitcoin'e güven tekrar piyasalardan dolayı da artmaya başlamıştır. Zaten yaşadığınız konumda çevrenizde artık Bitcoin ismini yavaş yavaş duymaya başlarsınız. Bundan bir sene önce, 6 ay önce ya Bitcoin mi alınır, Bitcoin düştü diye konuşurlarken şu an Bitcoin'i yavaş yavaş yükselmeye başlamış diye çevrenizdekiler konuşmaya başladı arkadaşlar. Başlamıştır diye tahmin ediyorum. Bu da boğa piyasasının bir habercisidir. Bitcoin'i büyük mumlar göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden Bitcoin olarak ben pozitifim. 15.000 dolardan itibaren ben pozitiftim zaten, 16.000 dolarlarda, 18.000 dolarlarda. Herkes 8.000, 6.000 beklerken ben artık ayı piyasasının tamamlandığını ve ultra çıkış piyasasının yavaş yavaş hacimleneceğini söylemiştim ve nokta atışı da yaptık. Telegram grubumuza gelirseniz grafik analizleri paylaşıyoruz ara ara. Tekrar bütün bir değerlendirme orada da yaparız arkadaşlar. Akşamları canlı sohbetlerimiz oluyor. Canlı yayınlarımız oluyor Telegram üzerinden, katılmayı unutmayınız. Önümüzdeki dönem yoğun bir tempo olacak. Güzel yükselişler yakalayacağız. Bir sonraki videomda hangi altcoin'leri topladım, onun videosunu çekeceğim. Elimde neler var, kaç adet var, sabırla neleri topladım, nelere baktım, nasıl buldum, onları tek tek anlatacağım arkadaşlar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.